Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Fox TV'nin yeni yayın hayatına başlayan dizisi Masumiyet'in setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Masumiyet dizisi çarşamba akşamlarının en güzel dizilerinden olmaya aday. Çünkü ilk bölümüyle büyük bir ilgi topladı ve herkesin dikkatini çekti. Şimdi ise herkesin gözü ikinci bölümde. Bakalım ikinci bölümde neler yaşanacak? Beklenilen o muhteşem reyting toplanabilecek mi? Çünkü dizi herkes tarafından beğenildi. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Çünkü setten gelen görüntüler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.